Merhaba dostlar, ben Sibel. Bir gökkuşağının renkleriyle gözümün nasıl açıldığı ve büyük bir farkındalık yaşadığımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım sizlere sesimi duyurabilir ve bu farkındalığı sizler de benimle birlikte şahitlik edersiniz. Ben de sizler gibi, belki senin gibi hayalleri olan <clears throat> tatlış, masum bir çocuktum. Sonra bir gün kendim tercih etmediğim bir hayatın içinde kendimi buldum. Benden artık çocuk değil, büyük bir kadın olmam istenmişti. Ve benden artık bir anne olmam bekleniyordu. Çünkü 15 yaşında çocuk yaşta evlendirildim. O günden itibaren artık hayatım siyah rengi kaplamıştı. Artık uzun yıllar siyah rengini seviyordum. Siyah bana güç veriyordu. Siyah beni koruyordu. Siyahın içinde görünmüyordum. Ve bu yüzden kendimi güvende hissediyordum. Siyah renk benim sığınağım olmuştu. Ama içinde kendimi gizlediğim ve kaybolduğum güvenli alanımdı. Siyah benim korkularımı sakladığım, yalnızlığımı, hayal kırıklığımı ve içimdeki üzülen çocuğu sakladığım yerdi. Çünkü evlendiğim gün hayatımda bütün renklerim solmuştu. O günden sonra yıllardır sadece tercihim siyahtı. Çünkü artık benim kendimi koruduğum bir koruma kalkanımdı. Dışarıdan güçlü görünüyordum. Çünkü artık bir anneydim. Ama içimdeki küçük kız her gün ağlıyordu ve kimseye sesini duyuramıyordu. Siyah beni sarıyordu. Sanki bana sus korkma diyordu. Ama yıllar sonra anladım ki siyah beni yıllarca diğer bütün renklerimi soldurmuştu. Ve her zaman bir umutsuzluk döngüsünden çıkamaz olmuştum. Siyah bana güç veriyordu ama hayatımı her gün biraz daha benden çalıyordu. Yıllar geçti. Sustukça daha az görünür oldum. Dayandıkça daha çok kaybettim. Zamanla iş ve eğitim için çok seyahatler yaptım. Zamanla çocuklarımdan çok uzak kaldım. Zamanla o bana derin yaralar açan evlilikten kurtulmuştum. Hayallerimi çalan o hayat beni her zaman en uzun seyahatlere yöneltti. Bu yolculuklarda yıllardır diğer sınavım, canım parçam, evlatlarım oldu. Zamanla her şeyimi kaybediyordum sandım. Oysa sadece bana ait olmayan hayatı kaybediyordum.
Yıllarca taşıdığım yükleri, baskıları, korkuları beni her geçen gün kapatıyordu. Bir sabah aynaya baktım, gözleri çökmüş, karanlıkta kaybolmuş bir kadın vardı. O gün ilk defa dua ederken Allah'ım beni yeniden yarat diye sanki içimde bastırdığım çığlıkları dışarı çıkarmıştım. Bir gün elimde bir bavulla kendimi başka bir ülkede buldum. Dilini, ırkını, yolunu, yordamını bilmediğim bir ülkeydi. Ama ilk defa nefes alabildiğimi hissediyordum. Bu size bir <laughs> deli cesareti gibi gelebilir. Ama benim için artık bir uyanıştı. Artık içimdeki o küçük kıza sahip çıkmayı öğrenmeye başlamıştım. Sonra bir sabah gökyüzüne baktım. Yağmur yeni durmuştu ve gökyüzünde bir gökkuşağı belirmişti. O an kalbim duracak sandım. Çünkü o renkleri o kadar uzun zamandır görmemiştim ki. Sanki bütün hayatım boyunca o siyahın içinde yaşamış ama ilk defa o renkleri görmüştüm. İlk defa nefes almış gibiydim. Ve gökkuşağına baktım ve hıçkıra hıçkıra ağladım. Ama bu defa acıdan değildi. Büyük bir farkındalık yaşamıştım. Sanki evren benimle konuşuyordu ve Sibel artık bütün renkleri görme zamanı geldi diyordu. O gün fark ettim ki siyah bana büyük sabrı öğretmişti. Ama renkler bana güzel bir yaşam da olabileceğini hatırlatmıştı. Siyah benim sadece kendimi koruduğum kabuğumdu. Ama gökkuşağı artık benim yeniden doğuşumdu. O günden sonra renklerin her tonunu fark etmeye ve görmeye başladım. Her bir renk benim bir yanımı temsil ediyordu. Kırmızı renk benim köklerimdi. Artık korkmuyordum. Çünkü hayatta kalmayı başarmıştım. Turuncu renk içimde yaratıcı Sibel'di ve ben artık hayatımı baştan tasarlayabilirdim. Sarı renk benim özgüvenimdi. Yıllarca yapamazsın dedikleri her şeyi ben yapmıştım. Çünkü çocuklarıma hem anne hem baba olmayı başarabilmiştim. Yeşil renk kalbimin enerjisi ve huzur dolu bir yeriydi. Artık her şeyi affediyordum. Beni üzenleri, kıranları, susturanları, hatta kendimi bile affetmeyi öğreniyordum.
Mavi renk benim kendimi ifade ettiğim gücümdü. Artık susmuyor ve konuşuyordum. Çünkü şimdi olduğum gibi sesim sadece bana ait değil. Susturulmuş bütün kadınların, bütün insanların sesiydi. Mor renk benim ruhumdu. Artık kim olduğumu biliyordum. Ben sadece bir kadın değil, artık insanlara bir şifaydım. Beyaz renk benim teslimiyetim oldu. Artık direnmek yerine güvenmeye başlamayı öğrenmiştim. Her renk benden bir parçayı getirdi ve artık ben varım. Nefes alıyorum ve görüyorum. Sanki yıllarca karanlıkta kaybettiğim yanlarım tek tek açığa çıkıyordu. Bir sabah aynaya baktığımda yıllar sonra artık kendimi görüyor ve seviyordum. Çünkü artık sadece bir geçmiş değildi. Orada dolu dolu bir hikaye vardı. Artık o küçük kızı suçlamıyordum. Onu koruyor ve artık ona sahip çıkıyordum. Beni susturan herkese artık kızmıyordum. Geçmişim artık bana bir yük değil. Artık bir öğretmen ve beni güzel yönlendiriyor. Siyah artık benim karanlığım değil, benim köklerim ve temelimdi. Ben artık gökkuşağı gibi yükseliyorum dostlar. Bugün bu videoyu çekiyorum. <clears throat> Çünkü artık görünmekten korkmuyorum. Çünkü ben sadece yaşamadım. Bir anka kuşu misali artık küllerimden yeniden doğdum ve var oldum. Bu kanal benim gibi sessiz kalmış her ruhun artık bir sesi olacak. Çünkü biliyorum ki biz konuşmaya başladığımızda dünya değişmeye başlıyor. Şimdi gökyüzüne baktığımda siyahı hala seviyorum ama artık farklı bir yerden. Çünkü siyah bana gösterdi ki karanlık olmadan ışığın kıymeti bilinmiyor. Ben artık karanlığıma minnettarım. Çünkü o beni gökkuşağına taşıdı. Artık her sabah renkleri görüyorum. Artık hayat bana tek renkten ibaret değil. Ve her renk bir dua, her renk bir farkındalık. Ve ben artık siyahın içinden doğan bir gökkuşağıyım.
Evet dostlar, ben Sibel. Hayat beni defalarca yıktı ama ben her defasında başka bir renkle ayağa kalktım. Sadece o renkleri bulmam yıllarımı aldı. Bu kanal sadece bir hikaye anlatmak için değil, kalplere dokunmak, umut vermek ve hep birlikte iyileşmek için olacak. Ve biliyorum ki senin de gökyüzünde bir gökkuşağın var. Ve artık onu sadece gör. Herkese teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.